Dostlarım akşam saat yedide yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum. İyi seyirler. Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Akali oynuyoruz. İlk eklenti. Efsunlu saldırılar çıktı.
Kurallar beni kısıtlıyor.
Arkadaşlar rastgele e, altın eklentiden çıktı bu arada.
İhtiyacı olanlar uysun.
Amazon'un bilgisayarı bir LoL'ü bir şey yaptı.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum.
Crashledi ama
Ya Riot senin.
gelecek birazdan. Bu arada arkadaşlar bilgisayarla alakası yok. O bana da oluyor bazen. Yani tamamen Riot'la alakalı bir durum. Bir durun la beyler.
Görseler ne olacak?
Daha kovalamayın la.
Durduramazlar ki.
Aa! Allah beni.
Abi bende canlar falan gözükmüyor biliyor musun? Patlangaç, orta can hiçbiri yok.
Valla. Geldin mi sen? Kaldırayım seni.
Evet. Kaldır kaldır geldim.
Ha, kaldır desene oğlum.
Uzun sürmeyecek.
Unuttum ben seni. Oğlum iyi hoş kaçtık ettik bir şeyler yaptık da. Vur kanka cana vur. Öz kuponunu kullanaymışım iyi olacakmış ama. Hocam şuna vursaydık belki. Bu arada
Abi belki değil, oyun bir boku yemeseydi alırdık biz bu turu da.
evet evet. Enti ya, sıkıntı yok. İlk elin günü almaz kuponu da kullanamadım arkadaşlar bu arada. Draven mı alsak ya?
Hmm.
Oğlum aslında var ya Örs'te gidilirmiş. Bilemedim.
Ya şuna girelim abi, şansa belki iyi bir şey çıkarsa.
E hadi bakalım.
Mistik falan.
Hadi bakalım. Ne geldi? Dokunulmaz mı?
Dokunulmaz.
Bu size bir şey söyleyeceğim. Benim işime yarar da. Karşıdaki adamlar da benim ultiyi bastığım anda doşlayacak beni. O biraz sıkıntı olacak. Allah büyük diyelim.
Zaten T R serverı yüzünden yani ben bu şu an çok aşırı gerginim abi.
<laughs> Bir de bu oluyor.
sıfır beş diyor ki ağır yara al. Öteki de sıfır yedi, o da diyor ki ağır yara ne?
<laughs> Burası neresi? Hocam kedicik bekliyor. Bombayı patlasın kedi.
Bekleyelim abi, bombası patlasın.
Kedi.
Büyük hedefleri vurması daha kolay.
Lan. Lan çiçeğe kimse vurmamış lan, bileydim vururdum. Kedicik neredesin de kardeş?
Beni durduramazlar.
Aa tutmadı lan. Tamam şuna bir tane daha çaktım.
İstiyorlarsa denesinler.
Muzo dikkat et. Oğlum bu kedi niye ölmüyor la? Öl artık ya.
O öldü.
Çeviklik güçtür.
Heh.
Ben kaçıp geliyor.
Sen dikkat et. Benim enerji bir dolarsa ben vuracağım da. Oğlum adam.
Ananı satayım, gelmişti W'm ya.
Adam sana gelişine koydu lan Muzo.
Sen ne abi?
Ben de ben de rahatta kal. Kendine iyi bak Sion.
Başkan.
Güzel hareket oldu.
Bay bay. Nice. <laughs> Dostlarım gerçekten sizler için çok fazla emek veriyorum. Sizler de bana destek olmak için bir saniye içinde like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi devam edelim. İnfilak, cellat, alev püsküren. Oğlum aslında cellat tekleyebilsem ultiyle yok ederim de. Rüzgarın hiddeti, uğursuz koruma.
yedi yüz yetmiş can diyor.
Ne?
yedi yüz yetmiş can veriyormuş şu anda.
Cellat alayım ya.
Bir şey değil. Önemli olan kimin öldü.
yedi yüz yetmiş can çok iyi. Sana dediğim itemleri unutma bak. Bu bir de asırlık. Bir canın olacak.
Evet, o ikisini almak şart.
Canın var ya rahat on K olacak, izle. Hocam celladım var. Stacklersen word olabilir.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Ne oluyor lan öyle?
Arkanı kolla.
Allah.
Nasıl ona değmedi o? Bana ulti bastı bu.
Tamam. Ben şu an çok bir hasarım yok. Geliyor mu oraya Morde'nin yanına doğru? Dikkat et. Şurada cam vardı. Oğlum.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Thresh de hiçbir şeyi tutturamadı gariban. Cellat'ı artık kullanma vakti geldi gibi hocam.
Yıktım onun kafaya bir.
Oo, Morde güzel yedi.
Thresh de kullandı.
Morde güzel yedi. La la la. Morde'ye bir tane daha. Tamam abi çok iyi. Şuradan can alıyorum, dikkat et. Ultiyi yenilemek için.
Ben ustaca yol alıyorum, sen hızlıca ölüyorsun.
Tamam ultiyi yeniledim, dur geliyorum. Oo oğlum güzel vurduruyor cellat. Hayırlı işler bu arada.
Neyi öldü lan o?
Ben vurdum.
Çok iyisin.
Eyvallah ciğerim sen de.
Bana kaptırdığını geri alamam.
Cellat açıldıktan sonra vurunca güzel vuruyor kanka. Morde'ye yarı can attı anasını satayım.
Allah'ım sen zaten tek atan şeyi hala yapabilirsin.
Akali'yi ben yapıyorum ya.
Riot bize çalışmıyor. Ben tek atan voley yapacaktım.
<laughs>
Zorundan tank voley yaptıracak bana.
Zorun anne. Zoruna gidelim. Borusuna git.
Zoruna giden borosuna gitsin.
<laughs> Yonevi. Neyse W'da görünmeze giririm. Sen de kaç kanka.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Bir ulti basınca ben de basarım.
Bastı. Tamam. Tamam.
Ya sana bastım, ona değil o yüzden.
Ben bir gittim, dikkat et. Kaç yukarıya koş.
Beni durduramazlar.
Kanka bir koydum şöyle bayıldı o. Yetmi.
Bu da yattı.
Vur. Nice o.
Yat abim.
Uf çok iyi be. Hocam şimdi dev katili var. Ultra var. Kuantum var. Oğlum mücevherli sana mı çıktı? Alıyor mu?
Mücevherli çıktı. Alıyorum.
Al.
Almayın mı?
Bilmiyorum ki, ne bileyim oğlum. Başka ne var?
Voglet var.
O Voglet daha iyi olur oğlum sana mücevherliden.
Abi Voglet'i yeniledim ama <laughs> bir saniye iyi direkt mücevherli.
Allah seni. Tamam ben de bir deniyorum. Belki bana da mücevherli çıkar. Evreka çıktı. Matruşka dev katilini alıyorum ben hasar, hasar bazında.
Bu iş silah ve yetenekle
Tek atacağız.
Hadi bakalım. Bana aldırmadın abi.
Goglet aynı yeniledyydin oğlum.
Hadi bakalım. Bu- Abi öyle değil. Yenileden Voglet sonradan geldi. Yani ilk başta Voglet yoktu, mücevher vardı.
Ha. Kanka mücevherliyle seni tek atacağın skill yok. Senin kaçırdığın nokta orası. Goglet'in olursa saldırısın çok olur.
Eski usuller işe yaramaz.
Dikkat et.
Başka yolu yok. Sen ağacı budayadın. Ben otları yolacağım.
Kanka ultiyi birazdan kullanacağım. O bir yattı. Bu da bir yatıyor gibi. <laughs> Tek yedi.
U V P çok iyi.
<laughs> Eyvallah kanka. Ne vuruyor lan bu hasar?
Ya sıçram var sandım. Benim sıçram yokmuş.
Daha güçlüymüş.
Hüseyin'e aslında sıçrayla gidecektim.
Ah be. <laughs> Hüseyin miydi bu tur? Ha, Hüseyin Brand'miş.
Evet abi.
<laughs> Ah be.
<laughs> Dümdüz gittim, Brando da vurdu birkaç kez, biraz ağır oldu abi.
<laughs>
Azmış.
Aldanırım sana, aldanırım canım.
Yayınlarında tek şey yanı o. Ona da şarkı koyamaz olduk. Video atıyoruz diye artık.
He ya.
Hmm.
Ee, ben full tek atmaya oynuyorum ya hoca. Bir gölge alev alayım. Direkt dönüştürürdün.
Toprağın uyanışı atılgan dokunulmaz.
Hocam nerede bu?
Akılları varsa benden korkarlar.
Şuraya bir dört bassana, kutu koydum, kutu koydum. Eyvallah ciğerim. Şu şeyi, cellatı biraz tekliyorum abi.
Şuraya da görüş attı. Geliyor atlı önüne. Şu gerçeği.
Ata şurada.
Kanın İonya için dökülecek. O bayrak burada dalgalanmaz.
Şu gerçek.
Tamam, problem yok. Adam çelik yürek kata yapıyor lan. Bir kopyayı kessem mi lan? He. Tamam. Aa, buraya da kutu atmış.
O öldü abi.
Tamam.
Mezar taşlarına yazılan
Ben Şako'yu tekledim muzu. Sıkıntı yok. Ona da geliyorum. Selamünaleyküm. Bay bay.
Atanın cam. Of, ben de bunu tekledim hocam.
Şako tek yedi kanka. O neydi oğlum? Ultiyi vurdum herif haritadan silindi anasını satayım. Aldanırım. Oo, büyü nüfuzu çok iyi. Evet, onu hemen alman lazım. Bir turda dönüşüyor çünkü. Dönüşünce verecek canım.
bu kadar yeter.
Kutulara ben taretlere tek atıyorum. Sıkıntı yok. Buradan iki cana vuralım abi. Vur sen, bir tane de ben vurayım. Thank you. Dikkat et ultiyi yeme derken.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yedim abim çok geç. Oha lan.
Kanka seni sildiler haritadan, ne yapacağız? Dur bakalım.
Abi oraya kurulmuşlarmış ya. Keşke alanın daralmasını bekleseydik.
Keşke. Bir dakika dur bakalım, bir şeyler yapmaya çalışacağım da. Şunun
Kama mı?
Lan nasıl? Lan nasıl? Oğlum neyden stun yedim?
Ya bu ikisi çok tilt ya.
Nazar diyelim. Ne ki ya bize?
Ay niye girelim?
Samira mı ki? Oğlum
Meditasyon
Abi az öncekileri kesemedik sadece.
Aslı çok da yüklenmiştik ya. Çok ateşimiz yüklendiydi, ateş gitti, o kötü oldu.
Bence mor değil ya. Sen birini içeride teklerdin.
Ne geliyor? Tam mor da geldi zaten de diğeri geldi. Hadi eklentiyi bir şey istiyorum Riot. Isınma hareketleri, düşmüş kalkan imha mekanizması, yeniledim hokkabaz. Isınmayı alsam direkt üstümüze koşarlar mı? Isınırsam teklerim ha.
Al abi. Oyalarız ya. Kaçarsın bir şekilde.
İyi hadi ısınalım.
Büyük haritada çok rahat kaçarsın.
Q atıp atıp ısınmaya devam edeceğim.
Magma ocağı diyor.
Nasılım? <laughs> Q atıp atıp ısınıyorum.
Burada kaçarsın.
<laughs> Bir yandan cellatı bir yandan bunu steklersem. Kanka bunlar üstümüze koşacak da Bel'Veth'e dikkat et yeter. Az kaldı az kaldı az kaldı.
Oyalıyorum oyalıyorum. Gelemiyorlar.
Tamam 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 yirmi.
Fazla kunayı göz çıkarma.
Dikkat et. Ultini ha. Kanka birazdan tekliyorum, hazır mıyız? Çıkın lan ultiden. Uf. Ya hayır be, sana dönüşmesi çok kötü oldu.
O kötü oldu.
Bir dakika abi sakin. Ha, daha, ha, sakin hiç olma. Kardeş bir sakinleşeceksin mi ya?
Sorunları yok etmek benim işim.
Aa, vurdum. Yes.
Çok iyi.
İşte bu bebeğim, eyvallah kanka. Kaç vurmuş cellat bu tur? Üf. Yalnız şu nerede la ulti üretimine box varsa Kindred ultisini basmasalar T F'nin ortasında öldülerdi kanka. Ultiyi beklettim o yüzden.
Evet.
Savaş çok kanlı.
Orada ikisinin de canı çok azalmıştı.
Evet direkt ikisi birden ölecekti de enti ya. Olsun aldık yine. Ben bir havadan alayım artık diyeceğim. Prizmatik de alabiliyorum ya. Kles sen YouTuber olan mısın? Yok kardeşim, mühendis olanım.
Ne kadar komik.
Kanka ısınma hareketleri çok güçlendiriyor. Ben yine onu açacağım. Dikkat et.
Beni durduramazsın.
Bunlar da şu kuleyi deviriyor. Aa, Shaco burada.
Tam problem yok.
Kukla attı.
İşte ısınmayı fullledim hoca. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tamam. Celladı fullliyorum şu anda da.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Tamam abi. Şuraya bir kutu mu koydu o? Kutuyu kestim. Nerede o kata falan? Aa, çok arkaya gittim. Al kanka canı.
Buralara kadar ölmeye gelmişsin.
Kopya kopya derken
Topukla. Tamam, sıkıntı yok.
tek attık adama. Sıkıntı yok. Şuradan bir can alıyorum kanki. Cellat'ın full stack bu arada kanka. Şu an o Shaco'ya tek atarım. Ha göremiyorum ki, görüş yok. Gelemiyorum. Shaco öldün öldün Shaco. Shaco'ya attı hocam. Lan hayır, dışarı uçtum. Allah. Allah kahretmesin. Blaze'in kötülüğüne bak. Aldın aldın. Aa ulti bastı. Şakasın.
Hayır.
Riot şakasın ya.
Aldım. Alamadım.
Kanka ulti
Dersini al.
Ya yanlışlıkla Zhonya'yı bastım şeyi basarken ya.
ya. Ent ent. Senlik bir şey yok ya. Kata ulti bastı, dokunulmaz oldu. Güzel oynadı orada. Ya ben dışarı uçtum. Adam da atladı. Geri gelemedim. Dışarıda kaldım. O kötü oldu. Tüh neyse. Anla ki arkadaşlar yapacak bir şey yok ona. Hocam şimdi bir tane de hiçlik değneği alıyorum. Tek atmaya hazırız hocam. Hazır mıyız?
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Dikkat et. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Dikkat et. Thresh. Tamam sakinleş bakalım.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Thresh ultisini kullandı. Tamam.
Bay bay.
Nasıl değmedi o? Kanka. Bir dakika.
Tek iyi Noxuslu ölü Noxuslu.
Oğlum Morde ölmek üzere. Ultiyi bastı. Kanka o öldü. Şuna da bir şöyle çaktım. Bu arada güzel hasar yiyorlar da. Şu canı almaya gitsem iyi olacak derken. Tamam. Bir dakika abi. Muza geliyorum kanka da bu alan niye bu kadar hızlı kapandı? Bir, bir tane daha vurayım, ultim gelsin.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Tamam. Alan sonuna ultimi bekletiyorum dokunulmaz olmak için. Ne olur ne olmaz. Ya da vurayım ya, ölür bu.
Bende Zhonya var abi.
Tamam, öldü kanka V P. Güzeldi. Isınma hareketleri beş nokta altı K mı? Oğlum bu ısınma hareketleri bozuk ha. Oo katliam vakti. Zeka küpü var. Kritik iyileştirme. Katliamı aldım. Oğlum full hasar arttırma çıktı bak. Hasar arttırma. Hasar arttırma. Hasar arttırma.
Benim
Hasar arttırma. Heh.
abi sana hasar arttırma çıkıyor ya. Parazitli ilişki var. Senin vurduğun yüzde on beş can gidecek. Mutlak sömürü var.
Oo çok iyi.
yüzde yirmi beşte yüzde kırk beş mutlak sömürüm var bir de onun yanı sıra.
Çok iyi bu arada. Hem A P'sin hem sekiz K canım var.
Yani.
Dans ediyorum kanka. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum.
Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru.
Canı aldılar.
Aslında hadi dövüşek.
Herkes ölecek zaten.
Fullledim.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Bu ne lan? La dur dur W basayım dur.
Kanka Bel'Veth'e vuruyor. Bel'Veth öldü. Yat aşağı diye vurduk hocam kırbacı.
Güzel.
Lan oğlum. E'lerimi de tutturabilsem çok iyi insanım da. Ne yapıyor bu? Kaldırmayı falan denemeyi düşünüyor herhalde de. Şanozal var, onu unuttu herhalde.
Ops.
V P hocam. Oğlum güzel hasar çıkıyor ha. Wow, her tur.
Kendi kaşındı.
Allah Allah. Hasar arttırma olan ne varsa aldık ya bu oyun. Kanka bak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Öfkeni boşa harcama. Yönlendir.
Ya pink bir atamıyormuşum ama beş. Lich.
Atamıyorsun abi, duvarları işaretliyor.
<laughs> Lich puanı da sayarsak altı tane hasar arttırmamız var. Maşallah.
Ben o zaman şimdi bir e, ne alayım abi?
Çak o zaman çak.
Ne alayım abi ben buna?
Ne alabilirsin bilmiyorum ki hocam.
Karabalta falan olabilir aslında. Bir dövüşçü itemi güzel gidebilir.
Bakalım hocam.
Haydari güzel olur. Haşmetli Haydar.
Haydarin narin. Haydar mı?
Alayım mı?
Haydari olabilir.
Ne alayım?
Olabilir Haydari.
Başka ne olabilir? Hani bana söyle.
Sana bir söyleyeyim mi? A P'sin ya. Senin saldırısın çok. Nashor da çok iyi gider. Bir vurursun düz vuruşta var ya. Adamsın. Ayakkabın niye yok oğlum senin lan? Gariban köylü gibisin.
Sattım.
Ben yalnız çalışırım.
<laughs> Sattım.
Böyle.
Yer yoktu abi o milletin.
Sattım abi. Ayakkabıyı bile <laughs> sattım. Yakalanma yakalanma, dikkat et. Yakalanma, ben onlara biliyorum yapacağım. Bekle. Muzo az kaldı, bekle. Otur.
Beni durduramazlar.
Aman aman oğlum, bunlar beni nereden görüyor? Kanka siz şans eseri mi attınız? Öldüm anasını satayım ya. Cana bak. Kanka ultiyle gireceğim. Ya tek atacağız.
Abi şuraya çok fena kurulmuşlar.
Ya tek atacağım ya tek yiyeceğiz. Dur bakayım. Oğlum bu, bu nereden görüyor kanka?
Ulti ulti ulti. Of, abi bunlar ne ya?
Görmeden nasıl atıyor oğlum? Görüş atmadan adam rastgele vuruyor, tutturuyor.
Ben söyledim diyor abi arkadaş şey.
Heimer. Tövbe yarabbi ya.
Senden büyük.
Kanka onları teklemeyen Akali'yi s- çok sinirlendim şu an.
Ne alayım şu an, ne alsak güzel olur. Haydari olur.
Görüş atmadan herif sağdan soldan vuruyor ya. Muzo gel şunları bir bekle, stek yapıyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ha onlar da üstüme koşacak şimdi. Tamam. Biraz dans ediyorum.
Bu işi bitirsek mi artık?
Thresh'in önünde dans ediyorum anasını satayım. Ya geldim ya, şuna vur. Öldü o. Lan oğlum şeyi doşladı lan. Vur kanka vur, düz vuruş yapıştır. Şurada iki dans edeyim de. Sen onun üstüne üstüne geliyorum. Geliyorum, konuşamadım. Thresh vur kardeş.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Ya öldü bu ya. Kardeş kendine iyi bakacaksın. Allah'a emanet olacaksın. Bir daha da öyle şike yapmayacaksın.
Şimdi yine yapacak arkadaş yine ya.
Yapsın. Bu sefer uzakta duracağım, basacağım. Üstüne uçacağım o adamı kanka. Flash'ım var. Teklerim bak. Birlikte atlayacağız. A P'yi aldım şuradan. Bir iksir alayım abi. Bir tane daha. Oh. Bunun büyü nüfuzu da çıktı da. A P çok iyi çıkmış full. Ee, bir tane de iksir aldım. Can iksiri. Kanka biraz dans edeceğim. Full dans etmeme gerek yok. Celladı melladı açarız en kötü. Hadi bakalım. Bismillah.
Ama bunlara biraz hızlı oynarsak.
Aa tamam. Uzaktayız. Şu çalı çırpıda şurada bekleyeceğim. T P'nin önünde dans edeceğim. Kanka o da dans ediyor lan. Heimer'da da var. Şuna gelirim bu arada bir yandan.
Abi Heimer'a direkt uçalım mı o zaman?
Kimseye hesap vermiyorum.
Tamam uçalım.
En güzeli de bu zaten.
Nerede o tam? Kanka. Ulan oğlum. Heimer tek yedi. Sakin. Şu Zyra'yı bir tutabilirsen. Aha tuttum. Gel buraya gel. Zyra da ölüyor. Ölmek üzere ölüyor. Hayırlı işler. Kanka uçarsam direkt tek atıyorum. Direkt tek. Ama uçmam lazım sadece. Flash'ı kullandım bu tur. Bu tur ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Flash'ım yok.
Bende flash hala var.
Tamam. Sen bir flash stun atarsan bir ihtimalimiz var hocam. on sekiz A D'yi ver bakayım. İksir alsak. Bir can iksiri yine lazım. Tamam aldım.
bin A P.
Akılları varsa hala korkarlar.
Çok iyisin lan bu arada. bin A P bayağı iyi. Canın kaç?
on K'da can.
on K'da can. Bu nasıl bir saçmalık ama. <laughs> bin A P'si var, on K canı var adamın. Ya yine mi burası ya? Yerimizi yine söyleyecekler. Kanka bu herif vurana kadar ben şurada dansımı ediyorum. Üstümüze gelirlerse direkt alacağız, tamam mı?
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Şu aşağıdan atacak skill'i bu sefer. T P'nin önündeyim. Gerekirse girerim. Kanka fullledim. Ananı satayım. Ultiyi kullanabileydim iyiydi. Öldüm la. Oğlum bunların bu hasar ne ya? Allah Allah.
Yolumu kendim açacağım.
Ne yapacağız? T P ile arkadan geliyorum. Sıçtı.
As.
Allah sıçtık. Of. Bir tane de sana vurayım, seni de öldürürüm. Hayırlı işler, bol güneşler. Kolaydı diye bir de. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu birader, kolaydı diye.
Ha.
<laughs> Adam kolaydı derken.
Ya bizim de Hüseyin'imiz var maçta ama bize hiç yer söyleyen yok yani.
Ama adamın ağzına lafı tıktık. Kolaydı yazdı. Bir anda yok oldular. Uf, yüz üç K hasar. Arkadaşlar kılçıksızdı. Zaten sondaki teki gördükten sonra bence siz de o sıra like'a atmadıysanız da attınız diye düşünüyorum. Bir de tanklanan hasara bakıyorum. Muzocuğum çok iyi tanklamışsın <laughs> kardeşim. doksan altı K maşallah.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.